Şimdiye kadar öğrendiğimiz komutlarla bir algoritma daha oluşturmak istiyoruz. Bu algoritmada iki kenar uzunluğu girilen bir dikdörtgenin alanları hesaplanacak. Ama burada ekstra olarak eğer girilen kenarlardan herhangi birisi sıfırdan daha küçükse program bizden o değeri yeniden girmemizi isteyecek. Nasıl yapacağız bunu? Hemen algoritmasına bakalım. Başla diyerek programımıza başlıyoruz ve kısa kenarı ifade eden A'yı okuyoruz. Üçüncü adımda ise A sıfırdan küçük mü diye bakıyoruz. Eğer A sıfırdan küçük ise ikinci adıma tekrar dönüyoruz. Ve A sıfırdan büyük olana kadar dördüncü adıma geçemiyoruz. A sıfırdan büyük olduğu anda dördüncü adıma geçip bu sefer B'yi okuyoruz. Burada da aynı şekilde beşinci adımda B eğer sıfırdan küçükse dördüncü adıma geri gidiyoruz. A ve B ikisi de sıfırdan büyük olduğu takdirde altıncı adıma geçebiliyoruz. Altıncı adımda ise alan ifadesine A çarpı B değerini atıyoruz. Yedinci adımda alan değerini ekrana yazarak sekizinci adımda programımızı sonlandırıyoruz. Hemen akış şemasına bir göz atalım. Başla komutu ile başladık. İkinci adımda A değerini klavyeden okuduk. Üçüncü adımda koşul kutucuğu içerisinde A'nın sıfırdan küçük olup olmadığını kontrol ettik. Evet ise bir üst adıma, yani ikinci adıma, A'nın okunduğu adıma geri döndük ve kullanıcıdan yeni bir A değeri istedik. A sıfırdan küçük değil ise, yani sonucumuz hayır ise bir alt satıra, yani B'nin okunduğu adıma geçtik. B'de de aynı işlemleri yaparak B sıfırdan büyük olduğu takdirde alan eşittir A çarpı B işleminin yapıldığı adıma ilerledik. Bu adımdan sonra elimize geçen dikdörtgen alanını ekrana yazdırdık ve programımızı sonlandırdık. Şimdi programlamada çok sık kullanılan kaba kod ifadesinin ne anlama geldiğini ve gerçek kod ile arasındaki farkı anlatacağım. Kaba kod, algoritmanın yarı programlama dili, yarı algoritma diliyle ortaya konulmasıdır. Bu programın genel hatlarıyla nasıl gerçekleşeceğini ortaya koyar ve ilk aşamada bir karalama aşamasında çok kullanışlı olabilir. Programa bir genel bakış açınızı sağlamanızı sağlayabilir. Gerçek kod ise oluşturduğumuz algoritmanın herhangi bir gerçek programlama diliyle belirli bir veri yapısı üzerine gerçekleştirilmesidir.
Bir kaba kod örneğine bakacak olursak bunun algoritmaya benzediğini görüyoruz. Fakat burada döngüleri ve koşulları dile, yani konuşma diline daha yakın bir şekilde ifade ettiğimizi, toplama işlemlerini de aynı şekilde daha konuşma diline yakın bir şekilde ifade ettiğimizi görebiliyoruz. Buradaki örneğimize bakacak olursak başlangıç adımıyla programa başlıyoruz. Rastgele olarak oluşturulmuş 100 sayının her biri için. Yani 100 adet rastgele sayı oluşturulmuş ve bunların her biri için aşağıdaki işlemler yapılacak. Burada bir döngüyü günlük bir dille tanımlamışız. Eğer bu oluşturulan sayılar 50'den büyükse sayacı bir arttır. Bu işlemi de 100 kere yapacak. Çünkü rastgele oluşturulmuş 100 adet sayı için bu işlemi yapmak istiyor. Ve sonraki adımda da 50'den büyük sayıların kaç tane olduğunu ekrana yazdır. Ve son. Yani aslında birazcık karmaşık bir yapı olabilir şu an izleyen arkadaşlar için. Fakat adım adım takip ettiğinizde ve her biri için dedikten sonra sonraki iki adımın bu her birinin içinde olduğunu fark ettikten sonra aslında o kadar da karmaşık olmadığını fark edeceksiniz. Bu adımda da döngüleri daha iyi anlamamız ve döngülerde değer takibini daha iyi yapabilmemiz için bir örnek yapacağız. Bu örnek 1 ile 10 arasındaki tek sayıların toplamını hesaplamaktadır. Ve sol tarafta bu problemin algoritması, sağ tarafta ise bu örneğin adım adım değer değişimi bulunmaktadır. Program birinci adımda başla komutuyla başlamaktadır. Ve ikinci adımda t değerine 0 atanmakta, üçüncü adımda j değerine 1 atanmaktadır. Dördüncü adımda ise döngümüzün şartları belirtilmiştir. Eğer j değeri 10'dan büyük ise 8. adıma git. 8. adımda dur komutu vardır. Yani program bize şunu söylemektedir. Benim j değerim 10'u geçtiği anda programı durdur. Şimdi hemen durarsak burada program içerisinde ve dördüncü adıma geldiğimizde bizim j değerimiz ve t değerimiz ne diye bakarsak tabloda gördüğümüz gibi eski j değerimiz 1, eski t değerimiz 0'dır. Şimdi tekrar algoritmaya dönüp 5. ve 6. adımları gerçekleştirelim. T eşittir T artı J yapılıyor. Bizim burada anlamamız gereken sol taraftaki T değerimiz yeni T değerimiz, sağ taraftaki T değerimiz de eski T değerimiz olacaktır. T artı J değeri 0 artı 1'den gelecek ve bu işlemin sağ tarafı 1'e eşit olacaktır. Sol taraftaki yeni T değerimiz de bu sağ taraftaki 1 değerini alacak ve yeni T değerimiz artık 1 olacaktır. Bir sonraki adımda da çok benzer bir şekilde J eşittir J artı 2 işlemi gerçekleşmektedir.
Buradaki J değeri, sağ taraftaki J değeri eski J'mizi ifade etmektedir. Bu da 1 değeridir. Biz bu 1 değerini 2 ekleyerek sol taraftaki işlemin sol tarafındaki yeni J'yi ekleriz. Ve tabloda gördüğümüz gibi artık yeni T değerimiz 1, yeni J değerimiz 3'tür. Bu işlem, bu atama şekli programlamada kullanılan çok önemli bir programlama şeklidir ve yazacağınız veya okuyacağınız her programda bu şekilde işlemektedir. 7. adıma gelindiğinde ise git 4 komutu ile 4. adıma geri gideriz. J değerimiz şu an kaç? 3. Hala ondan küçük, yani işleme devam ediyoruz. Bir sonraki adımda yine T değerimize yeni bir T değeri atıyoruz. Burada tabloda gördüğümüz gibi 1 artı 3 eşittir 4 işlemi elde ediyoruz ve T'miz artık 4 oluyor. 6. adımda ise J artı 2, yani eski J'miz kaçtı? 3. 3 artı 2 eşittir 5 değerini elde ediyoruz. Bu adımda fark ettiğiniz gibi J değeri 3, 5, 7, 9 diye ilerliyor. T değeri ise her defasında artan J değerlerini topluyor. Yani sonuç olarak işlem tamamen bittiğinde T değeri 1 ile 10 arasındaki tüm tek değerlerin toplamını bize ifade edecek. Bir sonraki adıma geçersek yeni T değeri oluşturacağız. İkinci adımda bizim yeni T ve yeni J olarak belirttiğimiz 5 ve 4 bir sonraki adımda eski J ve eski T olacak. Yine T artı J değerinden yeni T değerimiz 4 artı 5 eşittir 9 olacak. Yani buradaki 9'u biraz daha analiz edersek 1 artı 3 artı 5, yani 5'e kadarki tüm tek sayıların toplamıdır. J değeri de 5'ten sonraki bir sonraki tek sayıya gelecek şekilde 2 artar ve 7'ye gelir. Dördüncü adımda ise 7 ve 9 değerleri eski T ve eski J'ye geçerek J eşittir J artı 2 ve T eşittir T artı J işlemleri yapılarak 16 ve 9 değerleri elde edilir. Son adımda ise 16 ve 9 değerlerini tekrar kullanacağız. 9 değeri hala 10'dan küçük olduğu için T, yani bizim için toplamı ifade eden bu 16 ile ifade ettiğimiz şu an 16 olan eski T değerinin üzerine ekleyeceğiz ve yeni T değerimiz olarak 25'i elde edeceğiz. J değerini de 2 arttırarak 11'e geçeceğiz.
Bu programımızın artık sonlanması gereken durum. Çünkü bizim tek sayılarımızı ifade eden j değeri artık 11 olmuştur. 7. adımdan git 4 komutu ile 4. adıma gidiyoruz. Ve burada eğer j büyüktür 10 ise git 8 komutunu okuyoruz. Bizim j değerimiz 11 olduğu için burada 4, 5, 6 ve 7. komutları atlayıp direkt olarak 8. komuta geçiyoruz ve programımız sonlanıyor.